Şimdi by the time'ın üzerine bir odaklanalım arkadaşlar. Dersinde oldukça çok detayına inmiştim ama bir bu kullanım olabilir. İki de bu kullanım olabilir. Yani by time'dan sonra ya bir simple form getirip arkasından will have verb 3 kullanırsın ya da past'a inip Safiye Faik dizilimini kullanırsın. Bunların farklı varyasyonları da olabilir. Ama en çok göreceğin şablon budur by the time'la alakalı. Bunları kullanacağız arkadaşlar. Şimdi elimizde by the time gibi bir yapı varken tutup da başka şeylerle uğraşmaya gerek yok. Şu yapıları arayalım, hadi gel. Sol tarafında present olan burada bu var. Burada past olan var. Ama past'ın sağ tarafında past perfect yok. Yani Safiye Faik dizilimi yok. Ama burada var bak, dikkat edersen. Tam olarak şu dizilim. Ha ben bu bilgiyi bilmiyorum. By time bir zaman bağlacı değil mi? A'yı ele. A'daki will ne? Zaman bağlacından sonra future gelmezdi. Zaman bağlacından sonra continuous yapı gelmezdi. D şıkkı içinde bir bak hangisi daha eski? Ben şimdi çeviri yapınca anlayacaksın bunda yanlış olduğunu. Had verb 3 burada yanlış tarafta. E'ye bakıyorsun, zaten bu apartmana uymuyor. Past'ta present, E'yi de eliyorsun. Doğru cevabı Bursa buluyorsun. Yapalım şimdi çeviriyi, D'yi daha güzel anlarsınız. Polis katili bulana kadar by the time. Bir who gördük. Neymiş efendim? İşte bir tane yerel kanalların bir tanesinde bir zamanlar spiker olan katili polis yakalayana kadar. Daha sonra bak bir tane daha ekstra bilgi vermiş. Parantez gibi düşün şunu. İş arkadaşlarına göre polis onu bulana kadar o çoktan tren ile birlikte başka bir ülkeye gitmiş olacak. Will have gone gelecekteki bitmişlik.